Biraz önce öz şiirin genel özelliklerinden bahsettim. Şimdi temsilcilerini anlatmaya başlıyorum. 3 tane temsilci var karşımızda. Bugünlük sadece 3 tane temsilciyi anlatacağım. Diğer temsilcileri sonra anlatmaya başlayacağım gençler. En önemli temsilcilerinden birisi bahsetmiştim, Cahit Sıtkı Tarancı. Şimdi burada tahtaya bakarsanız özellikle yuvarlak içinde olan bölümlere dikkat edin. Bu sanatçılarımız bazen ünlü oldukları şiirlerle de karşımıza çıkıyorlar eşleştirme şeklinde. Yani Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şairi, Ahmet Muhip Dıranas'ın Fahri Abla şairi, Necip Fazıl'ın da Kaldırımlar şairi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar aynı zamanda bu sanatçılarımızın ünlü şiirleri de olmuş oluyor. Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı ile başlayalım anlatmaya. 35 yaş şairi olduğunu biliyoruz. Cahit Sıtkı Tarancı 1934 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlemiş olduğu bir şiir yarışmasında 35 yaş şiiriyle birincilik ödülünü almıştır ve üne kavuşmuştur bu şiiri sayesinde. 35 yaş şiirinin şöyle bir önemi de vardır. Aslında 35 yaş şairini herkes bilir. İşte yaş 35, yolun yarısı eder, Dante gibi ortasındayız ömrün diye başlayan şiirdir. 35 yaş şiiri biçim olarak da 35 mısradan oluşmaktadır. Hatırlıyorsanız öz şiiri anlatırken biçim kusursuzluğu önemli demiştim. Mesela bu özellik Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şiirinde karşımıza çıkmıştır. Çünkü dediğim gibi şiir 5 mısra ve 7 bölümden oluşmaktadır. Çarptığımızda da 35 mısra karşımıza çıkacaktır. Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı için en önemli anahtar kelime şudur. Cahit Sıtkı Tarancı'nın genel olarak böyle şiirlerine baktığımızda Cahit Sıtkı'nın ölüm temasını, ölümle beraber yaşam sevincini anlattığını görüyoruz. Lütfen şu yanlışa düşmeyin. Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirlerinde sadece ölüm, ölüm korkusu vardır dediğimizde yanlış olacaktır. Evet, ölüm korkusu vardır, ölmeyi istemez ama Cahit Sıtkı Tarancı aynı zamanda şiirlerinde yaşama sevgisini de çok fazla vurgulamıştır. Ünlü şiirlerine baktığımızda desem ki Haydi Abbas, Gün eksilmesin penceremden, Memleket isterim gibi ve 35 yaş gibi ünlü şiirleri vardır. 35 yaş şiirini zaten biraz önce birkaç tane mısra şeklinde ifade etmeye çalıştım. Mesela desem ki şiiri vardır. Herkes tarafından bilinir. Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim diye devam eden ünlü şiiri vardır. Haydi Abbas dediğimizde Haydi Abbas, akşam oldu, vakit tamam şeklinde buna benzer bir ifade vardır. Gün eksilmesin penceremde ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur.
Ah aklımdan ölümüm geçer diye devam eden şiiri vardır. Ve Memleket İsterim ünlü şiiridir. Bunun haricinde sanatçının eserlerine baktığımızda Ömrümde Sükut, 35 Yaş, Düşten Güzel, Sonrası. Bunlar şiirlerini topladıkları kitaplardır. Bir de onun Ziya'ya Mektuplar diye bir kitabı vardır gençler. Bu Ziya'ya Mektuplarla ilgili zaman zaman bilgi sorusu oluşturuyorlar ve kesinlikle bilgi yanlışlığına düşmeyin bu tarz sorularda. Ziya'ya Mektupları Ziya Gökalp'e yazmamıştır. Ziya Osman Saba'ya yazmıştır. Ziya Osman Saba da Yedi Meşalecilerin en önemli, özellikle şiir alanında öne çıkan en önemli isimlerinden birisidir. Ziya Osman Saba'ya yazmış olduğu mektuplarından oluşan bir kitaptır. Aynı zamanda Cahit Sıtkı Tarancı'nın ölüm ve yaşamın sevinci konularını işlediğini isimlerinin baş harfinden de yola çıkarak aklınızda tutabilirsiniz. Ceset şeklinde bir ifade oluşturduğumuzda ölüm teması aklınıza gelecektir. Diğer sanatçımız Ahmet Muhip Dıranas, Fahriye Abla şairidir. Fahriye Abla şiirini herkes bilir. Genellikle okul kitaplarında da bu şiir öğrencilerin karşısına çıkar. Bu şiiri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk bölümünü paylaşmak istiyorum ki fikriniz olsun diye. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden, hayalimde tek çizgi bir sen kalmışsın sen. Hülyasındaki gümüş aydınlığa gülen, gözlerin, dişlerin ve ak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. İşte bu şiiri gördüğünüzde bu şiirin Ahmet Muhip Dıranas'a ait olduğunu hatırlamış olacaksınız. Bunun haricinde aslında Ahmet Muhip Dıranas'ın çok da fazla öne çıkan bir özelliği yok. Sanatçı da diğer öz şiir sanatçılarında olduğu gibi bir ideolojinin olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Sembolizmden ciddi şekilde etkilenmiştir. Hatta Fransız şair Baudelaire'in etkisi Ahmet Muhip Dıranas'ta ağırlıklı olarak dikkatimizi çekmektedir. Şimdi gelelim ünlü şiirlerine. Fahriye ablanın zaten ünlü olduğunu söyledim. Bunun haricinde Olvido şiiri vardır, Serenat şiiri vardır, Kar şiiri vardır. Serenat şiiri de ders kitaplarında genellikle karşınıza çıkar. Yeşil pencerenden bir gül at bana, ışıklarla dolsun kalbimin içi diye başlayan şiir Serenat şiirinden mısralardır. Dediğim gibi eğer bu şiirlerin de Ahmet Muhip Dıranas'a ait olduğunu bilirseniz onunla ilgili soruları rahatlıkla cevaplayabileceksiniz. Şimdi ben niye hem Cahit Sıtkı'yı anlatırken hem de Ahmet Muhip Dıranas'ı anlatırken ünlü şiirleriyle karşınıza çıktım? Çünkü bazen gençler geçen sene olduğu gibi garipçilerle ilgili bir soru çıkmıştı. Orhan Veli Hatırlar mısınız? Kitabe-i Sengi Mezar diye bir şiiri vardır. Orada nasır kelimesini kullanır. Bazen ÖSYM sanatçıların eserlerinden ziyade ünlü şiirleri, ünlü şiirlerinden mısralar şeklinde de karşınıza çıkıyor. O yüzden sanatçılara çalışırken eserlerini tabii ki çalışacaksınız ama bunun haricinde herkes tarafından beğenilmiş, dillere dolaşan şiirlerini de bilmeniz önemlidir. Bunun haricinde Ahmet Muhip Dıranas'ın tiyatro eserleri de vardır. Gölgeler ve O Böyle İstemezdi iki tiyatro eseriyle bazen sanatçımız karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim belki de bu isimler içerisinde soru potansiyeline en fazla sahip olan sanatçımıza, Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl kaldırımlar şairi olarak genellikle karşımıza çıkıyor bir eşleştirme sorusunda. Onun haricinde onun biliyorsunuz bayağı da bir kalın kitabı vardır, şiir kitabı vardır. Çile diye bir şiir kitabı vardır. Kaldırımları vermediğinde sorularda, soru bankalarında Çile kitabıyla da karşınıza çıkacaktır. Şimdi Necip Fazıl'ın hayatında iki dönem var. Bir bohem hayat dediğimiz biraz daha böyle İslam'dan uzak bir yaşam anlayışına sahip bir hayatı var. Daha sonra bir de İslam, tasavvuf ve İslami düşünce yönünde geliştirmiş olduğu bir yaşam tarzı var. Necip Fazıl Nakşibendi Şeyhi Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile tanıştıktan sonra onun görüşlerinden, dünya felsefesinden çok etkileniyor ve dünyaya bakış açısını değiştiriyor. Bohem hayatını bırakıyor. Hem hayat tarzını değiştiriyor hem de şiir anlayışını değiştiriyor. Dolayısıyla iki tane Necip Fazıl karşımıza çıkacaktır. Bazen bohem hayat, buraya yazmadım ama yazıyorum. Bu anahtar kelime de Necip Fazıl'ın hayatını anlatırken yine size yardımcı olacak başka bir anahtar kelime olacaktır. Şimdi Necip Fazıl mistik şiirde karşımıza çıkar aynı zamanda. Mistik şiir ne demektir? Necip Fazıl'ın şiirlerine baktığımızda madde ruh ilişkisini, insan evren ilişkisini, insanın iç dünyasını, ızdırap çeken ruhu anlattığı bazı şiirleri vardır. İşte bu şiirlere genel çerçeve olarak mistik şiir diyoruz ve Necip Fazıl'ın neredeyse bütün şiirlerine bu temalar sinmiş durumdadır. Necip Fazıl 1980 yılında Türk Edebiyat Vakfı tarafından kendisine Sultan-ı Şuara unvanı verilmiştir. Biz bu Sultan-ı Şuara'yı divan edebiyatında kimi şairlerde de görmüştük. Mesela Baki'de görmüştük, hatırlayın. İşte Cumhuriyet döneminde de Necip Fazıl için Sultan-ı Şuara ifadesi, unvanı kullanılmıştır. Bu da yine Necip Fazıl için çok önemli bir anahtar kelime olacaktır. Necip Fazıl'ın çıkarmış olduğu iki tane dergi var. Büyük Doğu ve Ağaç Dergisi.
Bu dergileri şöyle sınıflandırabilirim aslında. Büyük Doğu dergisinde biraz daha ideolojik siyasi fikirlerini dile getirmiştir Necip Fazıl. Ağaç dergisi onun için biraz daha edebi nitelik taşıyan bir dergi olduğunu söyleyebiliriz. Yine Necip Fazıl'la ilgili bir soru oluşturulduğunda Büyük Doğu dergisini, Ağaç dergisini, işte Sultan-ı Şuara veya mistik şiir yazmış olduğunu bazen eser vermeden de Necip Fazıl'ı isteyebiliyorlar. O yüzden bu biraz önce anlattığım noktalara lütfen dikkat edelim. Necip Fazıl'ın bütün şiirlerinde hece ölçüsünü görüyoruz. Aruz ölçüsü kesinlikle yoktur. Lütfen buna dikkat edelim. Şiirlerine baktığımızda şiirlerinde hece ölçüsünü kullandığını görüyoruz. Ve son olarak Necip Fazıl Çile'nin sonunda bir poetika oluşturmuştur. Biraz önce Ahmet Haşim Piyale'nin ön sözünde şiir hakkında bazı mülahazalar diye bir poetika, ilk poetika örneğini yazmıştı. Necip Fazıl da Çile kitabının sonuna bir poetika ekliyor ve şiirle ilgili düşüncelerini bu poetikasında dile getiriyor. Şimdi Necip Fazıl'ın ünlü şiirleri aslında bizim için daha önemli. Onun Kaldırımlar şairi olduğunu zaten söylemiştik. Kaldırımlar şiiriyle üne kavuşmuştur kendisi. Bunun haricinde Sakarya Türküsü vardır. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya diye biten şiiri çok ünlü bir şiirdir, çok da güzel bir şiirdir. Zindandan Mehmet'e Mektup, zindan iki hece Mehmet'im rafta diye başlayan şiiri. Bekleyen beklenen, ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar diye çok ünlü bir şiirdir. Örümcek Ağı şiiri özellikle ders kitaplarında tercih edilen, en az Kaldırımlar kadar tercih edilen başka bir şiiridir Necip Fazıl'ın. Çile şiiri ve şiir kitabı ünlü. Ben ve Ötesi ünlü şiiri değildir ama bu da ünlü bir şiir kitabıdır. Genellikle soru bankalarında tercih edilen bir şiir kitabı olacaktır. Bunun haricinde Necip Fazıl sadece şiirle ön planda olan bir sanatçı değil, onun tiyatro eserleri de çok önemli gençler. Çalışırken Necip Fazıl'ın evet şiir kitaplarını, ünlü şiirlerini bileceksiniz ama tiyatro eserlerini de biliyor olmanız lazım. Hatta geçen sene hatırlıyorsanız yeni nesil bir soru tarzı oluşturuldu Ahmet Hamdi Tanpınar'la ilgili. Eleştirmen yazar, eleştirmen muhabir tarzında. Mesela Necip Fazıl o soru tarzına çok uygun bir sanatçıdır diye düşünüyorum. Çünkü Necip Fazıl'ın romanı var, otobiyografik eserleri var, işte anı tarzında yazmış olduğu eserleri var. Tiyatrolarında da Künye, Tohum, Reis Bey, Bir Adam Yaratmak. Özellikle bu daha bir sürü tiyatro eseri var ama ben ön planda olan, genellikle böyle tercih edilen tiyatro eserlerini buraya yazmak istedim. Siz kendi kitaplarınızdan diğer tiyatro eserlerine de bakarsınız ama özellikle buraya yazmış olduğum 4 tiyatro eseri Necip Fazıl'ın öne çıkan tiyatro Eserleridir. Onun Kafa Kağıdı, Baba Ali gibi otobiyografik özellikler taşıyan eserleri de vardır. Necip Fazıl da bu şekilde. Lütfen bu anlattığım sanatçılara iyi çalışın. Öne çıkan özelliklerini, öne çıkan şiirlerini iyi bilin. Diğer şairlerle görüşmek üzere.